Evet arkadaşlar, yine bir kupa kasıyoruz ve bugün 23.800'e kasacağız. Böyle herkesi 500'e kasacağız. İlk video bitti. Şimdi diğerine başladık. Evet. Lumi, ben bunu aldım. Gelebilirsin sen oradan. Lumi, al şunu Lumi. Her yer çok karışık anam. Hayır, hayır. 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 Aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat. Tamam. Kaçtım. Ne yapıyorsun? Ah, nani adamsın? Hayır. Hayır. Ne yaptım ben? Arkadaşlar, ben bu Piper'ı kasamıyorum. 500'e. 430'du. 474 oldu ama biraz kasmıştım ben. Evet. Kesin buradan Supercell izliyordur. Supercell, sana da selamlar gönderiyorum. Beni izliyorsan sana da selam gönderiyorum vallahi. Başka bir şey diyemem. Anam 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 dikkat. Ay ay. Öldüm. Allah'ım inşallah böyle bir şey yapılmaz ya. Ben biraz savaş topu oynayacağım arkadaşlar. Ama 5v5 oynayayım varsa tabii. Yok. Ama knockout oynayayım daha iyi. Yani knockout'ta çok iyi olur. Evet. Öldürdüm. Ölmedim. 2 2 2.
Tamam. Ölme. Öldüm. Dörde hayır. Ne olur ölmeyin. Ölmek üzere hadi. Adamsın be. Dayna. Dayna çok iyisin. Haydi bana. Of, çok iyi vurdum. Tamam, öldüm. Öldürdüm. Hadi Cin kaldı tek. Cin nerede? Cin kim öldürdü? Orada mı Cin? Oy! Of of of! Headshot! Çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Arkadaşlar bir şey soracağım. Brawl Stars oynayanlar. Bunu kasıyor musunuz? Bunu kasıyor musunuz? Kasın biraz, kasın. Ustalık. Bayağı bir kasın. Yani. Bayağı kasın çünkü çok zor. Oldu. Orada ultra kutu da var. Biraz zorlu gibi. Ölmeyeyim ben ilkten. Ölme, ölmeyin bak, sakın ölmeyin. Şu az kalsın beni öldürüyordu. Bunlar bizde de bir tane kişi öldü. Ona bir şey mi dedim? Hayır. Hayır. 4. Bana bir şey mi dedim? Abi ne yapayım ya ben bunlara karşı. Kanka onlara pür ve Buraklar bize Colt. Abi aynen aynen.
Bak yine ben kalmayayım. Tek. Hayır, hayır ya. Bu sefer ben kanka. Oha ama. Çüş. Tara. Tara iki kişi birden öldürdü onu. Kanka ne yapıyorsun? Ben 11'likler tek atıyorum. Bak ölmeyin sakın. Sakın ölmeyin bak. Tamam. Hayır. Adamsın. Hayır. Gitti. Gitti maç. Maç gitti. Al işte. Dedim size. Maç gitti diye. Neyse ki 8 alıyorum, 3 yiyorum. O güzel. Ama işte 500'e kasamıyorum. Evet. Adam ulti attı. Bir kişi öldürdü ya. Bir. Of. Kime vurdum? Of. Of. De. Nasıl vurduysan oradan artık. Hayır hayır. Hayır. Dikkat. Of. Oy, Mortis oraya gitmiş. Onu. Bu arada çok sağ ol El Primo. Çok sağ ol El Primo. Kesin beni de aldı beni. Çok uzağa vuruyor çünkü.
Oh! Abi bu Mandy çok iyi ya. Adam hiçbir şey tutturamadı. Mandy'ye dalın arkadaşlar, bak Mandy'ye dalın. Mandy burada. Uy. Arkadaşlar ölmedi. Ya ne yapıyorsun? Adamsın. Onu da öldürürsün artık yani. Öldüremezsen yuh. Heh, tamam artık. Ne oldu Mandy? Adam ol. Evet. Hayır. Ya. Arkadaşlar çok iyiler. Vallahi biz bu turu da kaybettik. Çünkü Mandy çok iyi. Ama Mandy ölmüş. Bir de Lou kaldı ya. Oo! Lou herkes öldürüyor. Koş. Tek kaldım. Ne yapacaksın? Adam. Adam. Adamsın. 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 483 kupa olduk. Evet arkadaşlar, burada bitireceğim. Olmadı. Hem çok sürüyor hem olmuyor ve görüşürüz.